Abi baksana ne aldım. Abi bak ne aldım.
Aa Metin bu ne?
Abi her gün bir tane alacağıma en son tüm paketini aldım.
Yani uğraşmak istemiyorsun yani.
Evet.
Üşeniyorsun. Koskocaman ya. Bana da bir tane versene ya.
Hayır, bu benim sakızım.
Hadi bir tane ver.
Hayır, hayır.
Hadi ne olur.
Hayır.
Tamam bir oyun oynayalım.
Abi aslında şöyle bir oyun oynayalım.
Tamam.
Şöyle 5 kere bunu çekelim ama bir tane renk söyleyelim.
Tamam.
Eğer o renk gelirse hepsini 5'te 5 veya bilmem 5'te 4 yapan kazanır ve diğerine dondurma ısmarlar.
Hangi dondurma?
Magnum.
Abo.
Abi bir sen bir ben, bir sen bir ben yapacağız. Öyle 5 kere öyle gidecek. Aynı maç gibi düşün, tamam mı?
Tamam.
Şöyle ilk önce gözümü kapalı. Abi şimdi çekiyorum. Bir tane renk söyleyeceğim. O renk çıkarsa bir direkt kazanıyorum.
Söyle rengini. Söyle rengini.
Turuncu.
Turuncu mu? Emin misin?
Haydi evet.
Bakalım hangi renk çıktı.
Lila. Ya sarı ya. İlk başta birazcık sarı diye düşünmüştüm. Ama o da şey diye var ya.
Renkler bende. Ben şimdi kırmızı diyorum.
Tamam. No, no, no. Beyaz.
Ve beyazla kırmızı arasında kaldım.
Dur.
En çok çıkanlar.
Yeşil, yeşil, %100 yeşil. Çok eminim.
Hayır hayır, sen bir renk söyledin, onu çıkartacağım.
Ha yo, öyle değil. Yeşil mi? Ya kırmızı şimdi de.
Ver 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 ver.
Hayır, sıra sende. Şimdi çek bakalım, haydi evladım.
Ben açık renklerden gideceğim. Sarı diyorum.
Allah'ım inşallah. Yes! Yes! Yes!
Yeşil.
Şimdi aga ben şuradan bak. Yeşil, turuncu, sarı. Sarı diyorum. Dur, beyaz ya da beyaz.
Hayır, değiştirmek yok, söylüyorum.
Beyaz beyaz. Tam sarı.
Beyaz dedin, hayır hayır hayır.
Sarı dedim, hayır ağlama.
Hayır beyaz dedin, beyaz dedin.
Sarı, kendin dedin, ağlama ağlama ağlama.
Hayır beyaz dedin. Hayır beyaz dedin, beyaz dedin, beyaz dedin. Hayır hayır.
Kazandı biz. Şu an 5'te 1 yaptım ben. Hangi?
Beyaz diyorum.
Beyaz mı? Dur çek <laughs> çek çek.
Bir tık gerici.
Dur.
Gelmesin diye parmağımı kırdım.
Emin misin abiciğim?
Ya vallahi yeşilden bıktı.
<laughs> Bu sefer mavi diyorum.
Bu ne?
Mavi hiç gelmedi.
Ya! Neyse.
Güzelmiş ha.
<laughs> Şimdi hadi son bir tane kaldı benim. Ay.
Şimdi yeşil diyeceğim, başka bir renk çıkacak.
Bakayım ben.
Ben sarı veya turuncu diyorum ama
Tamam, ben diğer hangi renk diyeceğimi biliyorum.
ben rengimi seçtim.
Hangi?
Mavi.
Ya baktım söyledim, baktım söyledim, baktım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Baktım söyledim.
Hayır, hayır, hayır.
Baktım söyledim.
İçimden yeşil maviyi tutmuştum.
Baktım. O varsa yalan atma, yalan atma, yalan atma, yalan atma.
Hayır, hayır. Hayır. Atmıyorum, atmıyorum, atmıyorum.
Hayır bak. Sonuncu. Haberin olsun, sen sıfırsın, o sayılmıyor. <gasps> Bismillah. Dur renklere bakayım. Beyaz.
Kırmızı. Ama alta düştü.
Bakacağım. Bakın.
Kırmızı.
Arkadaşlar ben 5'te 1 yaptım. Abim de sonuncusu.
Son hakkım.
5'te 0 yaptı bu. Şu an eğer bunu çekerse berabere bitiyor. Eğer biterse. Hadi hangi renk? Hangi renk dostum? Hangi renk? Dur şuradan kapatayım.
Ben içimden tuttum rengimi. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Tamam, ben de şöyle kapatırım. Söyle rengini, söyle rengini.
Bak ciddiyim.
Ya hayır, hayır.
Bak.
Abi o sayılmadığı için yine çekiyorsun.
Tamam.
Söyle rengini, söyle rengini. Söyle. Dur geldiğinde ben
Sen bak hangi renk olduğuna, ben düşüneyim.
hangi renk? Gördün mü?
Yeşil.
No, no, no. <laughs>